Değil mi?
Bilmiyorum ki. Yo, kaçak. İkinci kaçak geldi arkadaşlar. Bango sanırım. Bizim değil değil mi bu? Yo, kaçak. Oo, çok güzel. Çok güzel. İki tane.
Amcaoğlu kaçak kaçak diyordun, al sana.
Allah kaçak. Hepsi bu saati bekliyormuş. Allah bu çok güzel ha. Kuyrukları muhteşem. Heyecanlandım. Kalbim attı. İnşallah atsındır. Gel. Arkadaşlar o sabah bu akşam yaprak kımıldamıyor diyorlar ya. Kaçağın tüyü kımıldamıyor. He, uzaklarda bir iki kaçak gördük. On gider ya o posta ya.
Amcaoğlu fişek gibi gidiyor ha.
Bir pazarımızı güneş altında geçirdik. Avucumuzu yaladık. En azından biraz kuşlara antrenman vermiş olduk. Belki son dakikalarda bir kaçak gelir, köçek gelirse yakalarsak onu eklerim videoya. Bakalım. Editleyeceğiz, derleyeceğiz, toplayacağız. Yalvar yakar kardeşler de kuşlarına antrenman veriyor. Ben böyle deyince Macit arkadaşımız çok gülüyorum dedi. Buradan da Amerika'da Macit kardeşimize selamlar, sevgiler. Ne oldu? Onun kuşunu mu indireceksin?
Yok be. O çocuğun getirdiği kuş yükseliyor.
He. Ha şu çapar. Şimdiye kadar uçmadı, seni görünce uçtu ha. Yok lan, o gelir, alıştı da. Bir haftadır kanadı açık. Giderse onun ayıbı. Aa burada burada. Bir tane kaçak geliyor. Güzel bir şeye benziyor arkadaşlar. Ahmet kamerayı aç dedi ama şu tarafa gidiyor. Neydi o? Kanat bango muydu?
Kanat posta da olabilir.
Posta mıydı? Ama ben kanat ama büyük posta olabilir. Bastı gitti. Nereye gittin la? Uşağım. La akşam oldu yakal. Aha şeye attı. Akmercan mıydı? Neredeydi?
Gitti mi?
Akmercan attı.
He.
Posta herhalde. Gel bakayım. Dur sabitlemeye çalışayım ben.
Posta.
Posta.
Kanat posta.
150 lirası var. Artık kuşları para işaretiyle görüyorum mezata gidip geldikten sonra. Dün bir çift çıkmıştı. Bir çifte kaç para istemişlerdi ya? 170 lira mı istemişlerdi? Yakalayana hayırlı olsun. Keşke bizim olsaydı. Vay be. Ne güzel geliyordu.
Gördün mü? Ben kaçak dedim. Ahmet dedi Murat'ın kuşu. Murat da yakalamaya çalışıyordu, uçurdu. Vay şu Arap. Gel gel bize in gel. Bizim yem güzel, kaliteli. Onlar gibi pinti değiliz. Hop. İşte. Ben dedim sana o kaçak. Yok diyor Muratların kuşu.
<laughs>
Dur dur lan inecek. Şş, Ahmet burada burada. İnecek inecek. Akşam kaçağımız geldi arkadaşlar.
Bro. Nasıl yakalayamadın?
Lan bağırma bağırma. Kuşu kaçıracaksın. Tablo gibi şuraya manzaraya bak ya. Hey maşallah. Dur şöyle gösterelim kuşu da. Gider mi derse hatırası kalsın. Oh rahatladı. Kuş da haklı. Baktı orada kalsa aç kalacak. Manzara da yok orada. Evet. Çok aç değil sanki gibi değil. Yo aç.
Aç.
Susuz. Su arıyor. Bak boş video. Heh orada su var. Al su sana. Kral su kral. Suyun kralı burada abi. Çıklama lan. Bak Murat'a bak. Orada çıklıyor, kuşun kafasını karıştırıyor. Oğlum kuşun kafasını karıştırma. Öyle mi yapıyordu? O arkadaşla o tekken yap. Aha bizimki sulanacak şimdi, kaçıracak kuşu ya. Bunlar birbirlerine kaçaklarına çık çık yapıyormuş. O yüzden o da yapıyor. Çık çık tutuşları bunlar. Murat da çaktırmadan kuşu yakalamaya çalışıyordu. Video kapalı arkadaşlar. Ben Ahmet'e dedim ki bu kimin kuşu? Aha kaçak. Yok dedi, o Murat'ın kuşu. Kuş da oraya inince biz de umursamadık. Sonra Murat Efendi'yi kaçırınca fark ettik. Bakalım bize nasip olacak mı yakalamak. Akşama kadar piştik. Lan bu gözü hali orada lan. Gözü Murat'ta bunun. Parlaklardan mı hoşlanıyor acaba bu?
Hala orada mı?
Köşede.
He?
Köşede, tam köşede.
İnecek mi?
Vallahi bakıyor bir vazgeçiyor, bilmiyorum. Yani inecek gibi duruyor. Şu an evet hadi. Kararsız. Bir gidiyor bir geliyor. Bir gidiyor bir geliyor. Ulan Murat.
Murat kafasını karıştırıyor ya kuşun. Oğlum aç kalırsın orada. Aç, perişan olursun. 5 liraya satarlar seni mezatta. Ahmet görünme, kaçacak. Gagası da siyah ama olsun. Kaçak olsun bizim olsun be ya.
Arkaya mı gitti?
Yo yo orada ben görüyorum. Bir tık geride. O karar veremiyor. Tüntaşlara mı kalsın? Aha kalktı. Gel şu aşağı in bu sefer. Aşağı in. Aşağı in. Aşağı in lan. Aşağı in. Burada burada. Bu değil mi aha şu? Evet bu.
Hani?
Aha bu değil mi? Bu işte. Siyah gaga. Oradan tanıyorum zaten. Kepçele lan. Ama dikkat et düşme ha. Serhat geçen az kalsın düşüyordu fıçının üstünden. Aha bir kaçak daha.
Amcaoğlu.
Murat'ın değil mi lan o?
Unuttun mu?
Bilmiyorum ki. Yo kaçak. İkinci kaçak geldi arkadaşlar. Bango sanırım. Bizim değil değil mi bu? Yo kaçak. Oo çok güzel. Çok güzel. İki tane.
Amcaoğlu kaçak kaçak diyorsun, al sana.
Allah kaçak. Hepsi bu saati bekliyormuş. Allah bu çok güzel ha. Kuyrukları muhteşem. Heyecanlandım. Kalbim attı. İnşallah atsındır. Gel. Arkadaşlar iki kaçak ya akşama kadar yandık kavrulduk. İnecek bu. Bu çok niyetli.
İnecek mi?
Vallahi baya niyeti vardı bilmiyorum. Şöyle bir zoomlayayım. Arap köşede. Arap da bakıyor aşağı. Bu da o Arap'ın yanına geliyor. Vallahi bu çok güzel kuş ya. İniyor. Hop. Baksana çok tatlı. Sen bu tarafa gel. Ulan baksana diyorum ama çekemiyormuşum.
Action yapacağız.
Ha, hazır elinde kepçe de var. Elinle mi yakalayacaksın? Lan kameranın üstünden bakarken kuşu kaçırıyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın, heyecanlandım.
Vay seni gidi vay.
Kuş güzel. Sona doğru gitti. Aç.
Arap kalkacak gibi ha.
Abi bunu yakala da Arap'ı boş ver. O da aha, Murat yakalasın onu. Sen bunu kaçırma. O Arap geri gelir. Arap uçtu gitti arkadaşlar. Bu kalkmasın bari, çok kötü olur. Çok kötü koyar bu.
Sen fileyi düzelt bence. En sonda bak. Ya aşağı ya fileye.
Ya gitmez aslında.
Murat Arap için yardırıyor. Arap döndü geliyor bu tarafa. Biz araba kuş göstermiyoruz. Bu hoşumuza gitti. Arap 5 lira, bu 10 lira. <laughs> Arap geliyor.
Geliyor geliyor.
Murat'ın üstünden buraya doğru geliyor arkadaşlar Arap. Ha, ikimizin ortasına attı Arap.
Arap nereye gitti?
Ortada, burada. Orta çatıda. Atlayacak. Bu arkadaşlar da videoyu açtı Arap gelince. Kuşları oraya attılar. Arap şu çatıda. Oğlum bu tek kaldı ya lan. Kötü düşünmek istemiyorum.
Fileyle zaten yakalarız kuşu.
Abi yakala o zaman. Gitmesin ya, çok tatlı. Bayram şekeri.
Ya bu çift kırma gibi bir şey.
Ama olsun, hoşuma gitti. Uçarken alttan kuyrukları çok güzel görünüyor. Bir de şimdi o Arap gitti oraya. Bu da kaçarsa çok kötü olur. Bu bango değil mi?
Bango değil.
Ben bangoya benzettim. Evet aslanım benim ya. Aslanım benim be. Heh. Ben bangoya benzettim.
Bango değil, kırık.
Kırık mı? Olsun, kırık olsun, bizim olsun. Tatlı ya. Evet arkadaşlar.
Tam aslında Muratlık kuş bu ha.
Muratlık mı kuş?
He.
Hediye mi edelim?
Murat, tam uçurmalık kuş.
Tamam, biz uçuracağız.
Tam uçurmalık kuş.
Uçur hadi.
Tam baskanı yakaladık ya, takas edelim bununla.
<laughs> Aha kalktı Arap, kalktı Arap. Neyse dur onlara insin. Kepçele kepçele.
Sen de benim gibi yap Murat, hadi. <laughs>
Vay be. O kadar konuştuk, Arap oraya gitti. Bakalım sefer yakalayacak mı? Ahmet sen onu bantla, ben fotoğrafını alayım.
Ama bu bizim şansımıza bu düştü, onun şansına da o düştü.
Ama dur bakalım. Keşke ikisini biz yakalasaydık. Neyse bu action da bana yetiyor zaten. Oradan çekiyorum. Gerçi bunlar benden önce paylaşıyor videolar ama. Bakalım arkadaşlar, biz diğer kaçağı görünce bundan biraz vazgeçmiş olduk. Bize alındı. Fiko'ya bak, Fiko'ya. Aha bir kaçak daha.
Bak Murat da arabı bıraktı, buna kuş gösteriyor. Oğlum ne kadar aç gözlüsün ya. Kuşu karıştırdı. Kafasını karıştırdı ya. Geliyor Ahmet. Ulan oraya inecek lan. İnme lan. Lan. Buraya gel, buraya, buraya, buraya. Lan buraya gel oğlum, buraya bak. Bura yemin kalitesi burada. Yemin kalitesi burada. Burada baba. Babası burada. Yemin babası burada, gel. Hadi. Hadi. Üçüncü kaçak. Hadi. Bir kanada bakar.
Amcaoğlu nerede?
Vallahi çıkmadı.
Ben bakmıyorum, sen bakmıyorsun.
Dur. Ben çöktüm oğlum. Ben kuş.
Aa burada.
Ben de çökte kaldım. Kuş sarıyor. Kondu mu? Konmuş Ahmet.
Yavaş yavaş.
Şu an görünmüyor ama.
Şuvi şuvi.
Şu an görünmüyor. Ali Bey sen çıkar mıydın çatıya ya? Ali Bey yorulmuş. Millet bayram yaptı. Sen o bir kaçağı ne yaptın? Elinde mi? Sepete at istersen ya da bantla. Arap ne oldu Murat? Orada mı Arap? Hadi yakalayın bakayım. Arkadaşlar biz bir tane dolapçı yukarı indirdik. Dolapçıydı herhalde. Ama göremedik daha. O zaman diğer videoda ona devam edelim. Bakalım ne yapacağız? Bir sonraki videoda dolapçı maceramız için sizi bekliyoruz. Onlar Arap'ı kaçırırsa yine biz yakalarız. Onu da çekmeye çalışacağım. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.